Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon neydi oynuyoruz. Yine yani. Arkadaşlar önceki neydi? Ee, önceki video önceki bölümde yani çok kötü oyunlar yapmıştı. En alt zirvedeydi ya. En alt yani. Sherlock Holmes. Hatta göstereyim. Oyun geçmişi. Overhood altı yirmi beş. Kötü. The, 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 the Batman beş buçuk. Kötü. Zindana düşecek adam mıydım ben? altı buçuk. Kötü. Sherlock Holmes üç. Bu Sherlock Holmes üzdü beni. Ay, küstüm ya. <laughs> Kolonizasyon ve strateji. Evet. Age of Empires. Platform. P C'ye çıkaracağım tabii ki. Şey yapmak istemiyorum diğerlerine. Bu tırcat o zaman neydi şey? Çünkü gerçekte var. Allah Allah. Ben tasarımı testı yapay zeka en üstte. Güzel. Oo, teknoloji iyi geldi bu sefer. Güzel o. Grafik, ses biraz. Dünya tasarımı biraz daha tas. Bir de arkadaşlar önceki bölüm bir sıkıntı oldu yani. Yani yüklediğimde hiç ses gelmiyordu. Bunu önce neydi? Ee, bunu ee, işte Undefeated'ı çekmiştim önceki video. Bu sabah çektim. Ona da gidebilirsiniz. Onu da izlemeyi unutmayın. Tamam. Sonra neydi? Onda sıkıntı oldu. Sonra onu ama nedense çok o izlediniz. Ama yeni çek neydi? Yeniden yükledim. Onu izlemediniz. O yüzden onu da izlerseniz çok çok iyi olur. Normalde dört like gelince açacaktım neydi bugün bir video. Ama gönlüm el vermedi. <laughs> Ee, çok yapacağım bir şey yoktu. O yüzden şey yaptım, video çekeyim dedim. Mono ses. Devam oyunları lazım bize. Dur. Oyun raporu. Age of Empires.
İşte bu. Dedim ben. beş altı celese küstüm. Tamam. dokuz sekiz işte bu. yedi yedi yetmiş beş aldık. Bu çok iyi oldu. Bom bom. Öf, altmış, yetmiş bin lira. Az değil valla. Tonizasyon. Aa, motor oldukça önemli. Ben biraz tırsmıştım. Onu eğer full yapsaydım şey olmuştu. Yeni oyun. Hmm. U F O. Macera. Ee, Space Machine. Ay yanlış yazdım. Ya. Space Ma-, Space, Space Machine. Heh. iki D grafikler. Oynayış ve motor bas. Ay. Bölüm tasarımını biraz daha arttır. Çünkü macera yani. Bölüm tasarımı aslında ne oluyor onu çok bilmiyorum. Ve yani birinci bölüm, ikinci bölüm falan var. Dünya tasarımı böyle. Ses biraz daha önemli. Master V. Tamam. Bitir. iki yüz on yedi bin. Öf. Tamam. Space Machine is damage. Oha. İdare eder. üç. İki gerisi küstüm. Tamam. Küsmedim. <laughs> Ya bunlar önemli değil. Bana yani devam oyunları lazım. Devam oyunları tıt, tıt puan mıydı? Evet. Ha, U F O ve macera idare eder bir kombinasyon. Buradan batırmışız. Dünya tasarımı bu tipi için çok önemli biliyorum. Evet. Çok önemli değil gibi diyorum. Tamam, biz batırmışız zaten.
Ne? Dur. Yani oyun. Ya da yani oyun maddeleri. Hayır tabii ki. Donu. Dadatif. İnşaat. Simülasyon. Aa, ee, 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 ya bulamıyorum. İnşaat. Construction. Nasıl yazıldığını bilmiyorum. Bilmiyorum yapacağım. Bilmiyorum geliyor. Çünkü arkadaşlar vallahi bilmiyorum. Ne, ne, ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ne? Master Race satış satın oldu. Of, iki teknoloji. Güzel. Sesi tıstım. Ya tısını tıstım. Gündelik oyunlar yapacağız. Casual oyunlar. Ö öf. Tamam. Vallahi bulmayın. Na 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 na. Oyun raporu bilmiyorum. Yedi güzel. Dokuz. Sekiz. Yediden nasıl dokuz atladı? Sekiz. Oha. Bu oyun tarih yazacak dedim. <laughs> altmış beş değil mi? Güzel valla. İnşaat ve simülasyon, simülasyon harita bir tamamlayasın. Teşekkürler. Oynanış bu oyun tipi için çok önemli gibi görünüyor. Teşekkürler. Platform tür oyunu P S, P C simülasyon her harita. E E E Bana diyorsun, diyorsun ama almıyor bir şey.
Araştırma. Oyun öğreticileri araştıralım. Aa, yanlış araştırdım. Sıradan oyunlar işte bu. Gel. Heh. Ee, araştırma. Sıradan oyunlar. Evet. Yeni, ha. Yeni piyasa verileri. Dovadır altmış dört tüm yavaş yavaş diğer piyasa üretime karşı pazar pay kaybettiği gösteriyor. Resmi olmayan açıklamada bir Dova altmış dört çalışan şirketin ya yeni bir daha gelişmiş bir P C'lere karşı tanıtımına başarı, başarısız olduğunu söyledi. Ben de okuyamıyorum ya. Sıradan oyunlar. La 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 la. Tü seçtik mi? Gündelik mi? Ama buradan yeni tonu. E, hutut ne ya? Hutut tamam da. İyi araştırma puanlarımı harcayayım. Evet. Hmm, araştırma. Hmm, Dono. Hmm, zombiler. Hmm, araştırmaya başla. <laughs> Ya Allah. Ne oluyor? Gamelink. Gamelink geliyor. Evet. Bu iyi oldu. Gamelink'e bir gündelik oyun çıkartırız. Öf, çok tutar. Ama işte Gamelink'de günlük oyun için bir gündelik oyun tonusu bulmamız lazım. Şey yapamadım. Sonra yan oyun, simülasyon, tonizasyon, strateji, Age of Age of Eee, Age of King. <laughs> Bu da sahte. <laughs> Bas. Gaming geldi. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Bir böyle olsun. Aa, dünya sası önemli miydi? Önemli değildi. Önemliydi. Önemli miydi? E, neydi? Neydi ya? Unuttum. Ay. Ha. Oyun raporu. Age of King. Hadi. sekiz güzel. Güzel güzel güzel. altı. beş gelirse küstüm. Of. Kaç? yedi. yedi geldi. Aa, oldukça önemli mi? Nasıl be? Hmm, araştırma. Ulaşım. Arkadaşlar geldi ulaşım. Beni çatlatan bir oyun yapacağım. Ve bu gerçekten çatlatacak. Öyle bir oyun ki. Şimdi yeni oyun geliştir. Aynısını yapacağım. Ya önceden yaptığımı. Ulaşım, batın, ulaşım, strateji. Saçma gelebilir ama ulaşım önemli. Sonra böyle, ay böyle. Platform P C'ye. O P C pazar payı atmış. Dovadur altmış dördü geçmiş.
Ee, aynen böyle. Aa, şey ya heh, bir milyon geçtikten sonra yeni bir evet şeye taşınacağız. Ve asistanlar falan alacağız. İş adamları alacağız. Şimdi bölüm tasarımı tıs. Yapay zeka bas. Bu oyun beni çok ortada şey yaptı ki. Aslında ben neydi? Ah, ne, tamam. Özel teklif. Bu çok özel bir tekliftir. Sizin ilgilenebileceğiniz bazı araştırma bilgilerini ödünç almaya başladı. Ee, ee, hadi elli dört bin yollayalım. İş için teşekkür ederim. Kıyamet sonrası araştırmasını başarıyla tamamladınız. Kıyamet sonrası Fallout. <laughs> Fallout çekeceğiz. Fallout. Ya onu zaten arkadaşlar ona çekmeyeceğim ya. Zaten ilk başta paramız yok. Ne? Bölüm düzenleyici açık dünya. Öf. Oyun raporu oluştur. Zaten neydi, çok iyi yaptım. Onu almayacak, onu almayacak. Oo sekiz dedim ben. Dedim ulaşım önemli. altı gelirse neydi? Yalan. Yani olamaz altı. Evet. sekiz. Tamam yedi. yedi yirmi beş. Güzel bir sayı. on beş. on, on tamam. Güzel. yüz yirmi altı bin. Üf, yüz yirmi altı bin iyi, iyi şey. Ulaşım ve strateji harita ve dominasyon demiş de. Trafik boyu tipi içinde çok önemli değil bir gün. Ha, trafik önemli değilmiş. Onu bilmiyordum. Müzik. Ya şuradan bir böyle orta çağ, orta çağ çıksa bir tane benim oyunum var. Aynı oyunlardan iki tane. En iyi iki oyunumu yapacağım bunda da. Aa, ya göremedim. Doğu'da altmış dört müydü? Tamam, müzik. Araştırma. Hayır. Askeri mi? Olmadı, hayır. Olmaz askeri, no. No askeri. Yeni oyun.
İş. Simülasyon. Ee, e, P C, P C. İş çalışmaya geldim. Yok, daha iyi. Ee, ee, ee. Ya vallahi bulamıyorum ya. Bu a, ne, ne, ne? Evet. Ya bulamıyorum, ben neden bulamıyorum ya? Ee, ben iş yapıyordum. İyi ya. Work, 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 working place. Neleri? Working place. üç yüz on dokuz bin. Mükemmel o. Mamma mia no. Dünya doğu öğreticileri diyor. Doğu'da altmışların öğreticisi olan Doğu'da şey iflas etmesiyle şaşkına. Doğu'da daha iflatı bir hatanın aldı ve Davud altmışlar öğretimi durdurmak zorunda kaldı. Platform önümüzdeki yılın başında meyitli olacak. Olsun be. Allah Allah. Doğu'da ne be? Bu da yürek gibi P C var. <laughs> Yürek gibi. Arkadaşlar bu videoda diğer bölgeye geçmeden bırakmayacağım. Yoksa başta bulamam. <laughs> Oo. üç, iki, bir, bım. Güzel. Güzel. Ne diyeceğim şu an Working Place oyunumuza gidince merak ettim. Oo, Working Place. Working Place. Efsane. on, on, o dokuz. Working Place. Working Place. Tamam. O ya. Tabii ki ya. yüz elli bin ne ya? Allah Allah.
Yeni fırsatlar. Personel alacağız. Oyun raporu oluştur. Anlamadım. Dur. Devam oyunu hala açmadı. Eğit. Personel yönetimi. İş ve simülasyon aktivite planlaması. Teşekkürler. İçer çok önemli değil. Hissiyata hiç basımı motor boyunca oldukça önemli. Demek ki bu yüzden. Tamam. Motoru bayağı ba- motoru bastık çünkü. Motoru basmamız basmamız iyi olmuş. Tamam. beş yüz yirmi bin çok fazla. Fragman. üç yüz üç yüz üç yüz. Tamam. Ben bir tane teknoloji, bir tane de neydi? Ara, şey alacağım. bir milyon. Unity Tools'un başarılı tanıdım ve artık kendine ait hiç Allah ıstan sus biliyor zaten. Eee neden takip ettim? Neyse. Şey olur. Ben burada oyunu durdurayım. Durdurayım. Sonra buradan teyit edeyim ve Allah ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Video neydi? Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Çok teşekkürler. E, neydi? Videoları izliyorum. Biraz kötü geliyor ses. O yüzden şey yapıyorum. Hehe. Haha. Hehe. O öf ya. Şey yapamıyorum öyle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Böyle başka video için kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoya beş gelmiyor, dört. dört gelir. dört gelirse yarın bir video daha çekeceğim. Hatta Game Dev Tycoon çekeceğim. Yani belki yarın zaten Game Dev Tycoon çekeceğim. Ama dört like gelsin belki neydi? Belki çekmem, bilmiyorum. Büyük çekmeyeceğim belki.
Evet. Tamam, abone ve like etmeyi unutmayın. Ve artık yüz abone olalım be. yüz abone olsun. Küçük bir aile olalım. Neyle? yüz abone olduğumuzda bir canlı yayın açacağım. Yani. O canlı yayını katılırsanız iyi olur. Yani yüz abone olduğumuzda. İşte abone olun. Unutmayın. Abone çok önemli. Abone olduğunda yüz abone olalım ya. Yani. Like atmayı unutmayın. Ve abone olunca yanında bir zil işareti çıkar. Ona da basıp tümünü etkinleştirin ki benim şeyim dur. Heh. Benim e, benim neyim? Ha, benim videomu hemen görüp ilk yorumu yazın ve like atın. İlk yorumu yazın, kalp atıyorum. Hatta herkes atıyorum. Ama ona yorum yazacağım. Hatta özel. <laughs> Yani yorum. Yorum işte. <laughs> Ne? Görüşürüz. E, evet. Bir şey daha kaydedeyim. İşte abone olun, like atın, işte ee, izleyin, izleyin, izleyin ya. Neydi? Ba neydi? Bazı ne? Çoğu da zaten izlemiyorsunuz. O, o be, onu biliyorum zaten. Neydi? Biraz izleyin. Ondan sonra videoyu like atın. Neydi? Like atın yani <laughs> işte. Neydi? Ee, ben de taş şey neydi dedim ya. Ya bu ne? Neyse. İşte görüşürüz ya. İşte ya bir bitiremedim. Video oha yirmi yedi dakika olmuş. Püh. Görüşürüz ya. Tam yirmi yedide bitireceğim hadi. Challenge. <laughs> üç, iki, bir. Görüşürüz. Bay bay.